Arkadaşlar, bugün sizlerle skin nasıl yapılır, ay doğrusu skin nasıl yapılır onu göstereceğim. Ve Ahmet Aga'nın en Türkçe takıntılı oyuncunu yapacağım. Neydi? Buraya yapacağım. Burak Oyunda'nın Minecraft evini, bir de Botan çiziyi yapacağım. Diyelim. Ben daha önceden yazmıştım. Buraya Doktor Burak yazıyorsunuz. Sizin almanız için ben biraz bekleyeyim. Şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Mesela göstereyim bunu. Böyle save skin diyorsunuz. Bu overlay diyorsunuz. Arkadaşlar bekleyin. Yapacağım. Sonra tekrar bunu yapıyorsunuz. Yoksa olmuyor. Sonra bu Burak'ınkini yapalım. Tamam. Böyle halleri var. Dur. Şöyle bakalım. Şöyle bıyığı var. Başka bir şey yok. Hangisiniz? Şöyle yapalım. Ardından şöyle yapacağız sonra. Nasıl olmaz? Batı 05 ismi. Allah Allah. Arkadaşlar kusura bakmayın, olmuyormuş. Olmuyormuş. Normalde ben kaç kere yaptım. Olmuyor. Ne yapacağız? Tekrar deneyelim. Batı 0. Arkadaşlar siz bakarsınız. Gerçekten yokmuş. Şimdi ya arkadaşlar neydi? Bak. Batu 05 geçtik. Prussian yazıyoruz. Prusya. Olmuyor.
Arkadaşlar ben hemen bakıp arkadaşlar pardon. Yanlış yazmışım. Ahmet Aga Official yazıyor. Yani bunu yazıyoruz. Kendisi çıkıyor. Böyle gözlüksüz haline bakın. Ayarlayabilirsiniz istiyorsanız böylesiniz. Arkadaşlar bak, bu arada şuraya basarak yapıyorum. Haberiniz olsun yani. Save skin diyelim. Başka. Ha. Arkadaşlar bu da sonuncu kişi. Ender Tasvir. Hatırlamışsınızdır. Şöyle bir haline bakalım. Bu sadece saçları abartı. Bakalım. Bir de saçları ondan saçmış. Ablacım. Ay ablacım. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz bir sonraki videoda. Ha bu arada arkadaşlar kanalımı yeni açtım. Tamam. Video yaptım. Şey neydi? Unuttum. Neydi? Ha ablacım. Ha yanlışlıkla bir şey olmuş, tamam mı? Gelmiş benim video başka bir video olmuş. Yani reklam olmuş arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın. Niye ben bunu söyledim? Arkadaşlar bay bay. Lafı uzattım. Benim ya. Arkadaşlar yanlış.